Selamlar millet. Toprak Agası'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Evet, bayağıdır oyuna girmedim tabii ki de. Şimdi o yüzden buraya bakıyorum. Muşta için mekanik parça lazım demişim. Galiba bunu yapmıştık. Bu geçen bölümden kalmış bir şey. Şimdi o zaman tüccara dönüp görevimizi teslim edecekmişiz. on tane kahvem varmış üzerimde. Burada bir şeyler eriyormuş. Sende ne var kardeşim? Sende de bir şeyler iyi durumda. Açlığımız yerinde. Susuzluğumuz bir tık düşük. Çek kardeşim bir su. Gerçi kahve de içeceğimiz için o da onu dolduracaktır. Üzerimde çok fazla tahta görüyorum. Bu kadar tahtaya ihtiyacım yok. Hatta tahtaya ihtiyacım yok. Demirleri de atıyorum. Bu görevi teslim etmemiz lazım. Bir de bizim artık bir kendimize araç yapmamız lazım. Mesela araç olarak da şuradan zeka. Aa, hiç vermemişim lan zekaya. Motor ustasına iki tane vereceğim de dördüncü seviye zeka gerekiyor. Ondan sonra motor hastası altıncı seviye zeka gerekiyor falan. Zaten buna çelik üretmeden buna girilmez de buna girilir yani. Bu küçük motosiklet yapabiliyoruz değil mi? Motosiklet. Evet, küçük motor. Aa, yapabiliyorum. Aa. Hiç vermeden yapabilecek miyim? Sadece tekerleğe ihtiyacım var. Hmm. Öbürleri çıkar bir şekilde. Gidonunu yapamıyorum. Şasisini yapamıyorum ki daha. Yani mecbur vereceğim. Motosiklet de yapabiliyorum. Ama onun da gidonunu ve şasisini yapamıyorum. Evet. Üzüldü. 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 Ben üzüldü. Şimdi burada satacağım bir şeyler de varmış. Bunları alalım. Gene tabanvay, şimdi o herife koşacağız değil mi abi? Hü, tabanvaydan gerçekten yoruldum. Ne yalan söyleyeyim. Yarın da yedinci gün olacak. yedinci gün zorlu bir gün. Yani burada karşılayacağız muhtemelen onu. Buraya da bir çeki düzen vermemiz lazım. Yani çok ilk horde olduğu için çok da bir şey olacağını zannetmiyorum ama yani şöyle şuraya bir tane yol yaparız. Şurada karşılarız gibime geliyor. Bakalım yani yedinci gün geldiğinde bakacağız onu. Bunu da kıracağım. Her seferinde bakıyorum anasını satayım. Aha. Merhaba canım. Et lazım bilin mi? Alan mı? Ver canım. Teşekkür ederim canım. Şimdi o tarafa doğru bir koşalım bakalım. Buna baktın mı? Aa bak buna bakmamışım. Ver kardeşim, yumurta ver. Güzel. Yumurtamızı da aldık. Bu arada kardiyoya vermiştik, hatırlıyorum. Kardiyoya verdiğimiz için adam güzel koşuyordu. Tek nefeste koşuyordu buradan. Ama sanki şu an tek nefeste koşamayacak gibi duruyor. iki yüz metre koşar mısın lan? Oğlum bence koşarsın sana. Bu arada shift'e basıyorum. Yani depar atıyorum aslında. Depar atmadan tabii ki de koşar. Şöyle hafiften doldurursak yok, tek nefeste koşamıyor. E demin nasıl koştu? Demin dediğim yani geçen bölümlerde bir koşmuştu ya. Galiba o zaman üzerimizde bu kadar ağır zırh yok muydu? Stamina yiyecek. Ya da kahve mi vardı? Kahve olabilir, evet. Üzerimizde kahve içmiş olabiliriz. Ondan da şu an kahvemi harcamadım açıkçası. Dümdüz koşuyorum. yüz kırk metre acaba ne görev verir? Bisiklet verir mi ya? Bisiklet verirse fena olmaz. Çünkü bu kardiyo bisiklette de işe yarıyor ya. Koşuyormuş gibi algılıyor. Ama bayağı iyi koşuyor yine. Bisiklette bayağı bir şeyler yapabiliriz. Bir yerlere gidip gelebiliriz. Aa, yorulduk vallahi. Doldur kardeşim, doldur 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 doldur. Hafiften bir doldur. Ee, ya bu da salak saçma şeyler veriyor. Görevler veriyor. Ya bir bana böyle şöyle güzel bir şeyler. Yani mesela motosiklet versen en azından fiyatı ne kadar onu bilsek. Üzerimizde ne kadar para var? Üzerimizde hiçbir para yok. Nasıl olur oğlum? Hiç para nasıl olmaz ya? Bunlar neymiş? Teknoloji bağımlısı, elektroşok cihazlarını, Spear Hunter'lar bir şeyler. Ha, hatırladım bu Spear Hunter'ları. Aa, bunu da onaralım da öyle satalım bence. Bende üç var değil mi? Tamam.
Şunun içinde bir şey kalmamıştı diye hatırlıyorum. Yine de bir check edelim. Check et oğlum. Boşta. Aynen öyle. Traitor. Traitor bak. Traitor Joel. Kardeşim sende hapishane kaçkınları varmış. Aslında biraz hapishane kaçkınları fena olmaz. dokuz tane şeyim var. Hackerlar varmış. Ben şu hapishane kaçkınlarından alayım diyeceğim de param yok ki. Şunları sattıktan sonra alırım. Görevi de vereceğiz ya. Belki görevden de güzel bir şey verir. Şu F P S göstergesini de kapatayım. Ufak bir ayar yapmıştım da acaba F P S nasıl oldu diye düşündüm.
Take your time.
Bu neydi? Modifikasyon yıpranmayı azaltan şey. Pompalı tüfek mühimmatı. Bu kırk üç para ediyor. Bunlar yüz otuz iki. Ver kardeşim. Oh verdi la bisikleti. Vallahi verdi. Alıyorum bisikleti ya. iki bin beş yüz kumar ajansı, üç kitap seti, yiyecek paketi. Tamam bisikleti alıyorum. Aldım bisikleti. İyi oldu bak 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 çok güzel oldu. Şimdi beni mutlu etti bir tek. Şunları bir satalım. Güzel para ver kanka bana. Şunu da satacağız. Bunları satacağız. Sat sat sat. Pompalı tüfek kullanmıyorum. Tabancam var zaten. Bunları da satalım. Ee, pompalı tüfek mermilerini de satacağım o zaman. Pompalı tüfek kullanan ve build yapmayacağımız için pompalı tüfek mermilerini şu anda paraya çevirmek en mantıklı şey. Senin yarın burası doluyormuş. Sen bana dokuz milimetre birazcık verebilirsin mesela buradaki parayla. Ya da şöyle bir tekrar bir bakayım. Molotov kokteyli temasta patlayan, temasta patlayan var abi ya. Bu güzel bir silah. Güzel bir bomba. Bundan ben yani evde de vardı artık. Para harcamasak mı ki? Acaba parayı biriktirmeye mi başlasak acaba ya? Demir muştayı sen üç bin altı yüze satıyorsun. Kim alıyorsun, satıyorsun? Kim bilir kaçtan alıyorsundur. Ben aslında demir muşta üretip üretip sana kitleyebilirim biliyor musun kanka? Güzel de para kasabiliriz o şekilde. Yani bant çok lazım oluyor. Burada benim hiç de işime yarayacak bir şey yok zaten. Ee, büyük soygun diyor. Ne diyor? Yorulmadan sessiz depar atabilmek için pratik gerekse de imkansız sessiz depar atarken dayanıklılık harcama. Alayım mı lan? Aldım ha. Aldım, bana lazım olur. Mezar kasıcı modu, demir kürek, para vermeye gerek yok. Madencilik sanatı. Madenciler kahvesiz yapamaz. Kahve etkisi altındaki bir madenci kazması veya taş balta ile tüm cevherlerden yüzde on daha fazla topla. Toplayalım kanka. Başka var mı bir şey? Ee, uuu. Ama param kalmadı.
Safe travels.
Görev var mı kanka? Özel görev değil. Sen bana normal görev ver. İkinci seviye görevler niye açılmadı senin? iki yüz yetmiş dört metredeki şu zombi temizlemeyi bir alayım bakayım.
I've got just I can't
Teşekkür ederim. Şunu kullan. Şunu da kullan. Haydi gidelim bakalım. Hop aşağıya da atladım şöyle. Kanka sen buradan bana hapishane kaçkınlarının ikisini de mi versen? Ver lan hadi. Hackerları da ver. Hackerları da aldım. Güzel oldu. Şimdi şu arkadaşı da şöyle bir alalım. Bunu oraya koyacağız. Ne taraftaymış görev? Hmm, nerede lan görev? Oğlum. Oo bu taraflarda. Ha, tamam okey. No problem. Bir tane kahve çekersen ben oraya gerçi iki yüz metre. iki yüz metre için kahve içmekte ne kadar mantıklı. Bakalım ne kadar yoruluyoruz. Bisiklette şu anda shift'e basar durumdayım. Dümdüz gidiyorum. Şöyle düz yoldan gitmeye çalışayım. Oo bayağı iyi gidiyor ya. Bayağı gidiyoruz yani. Koşarken de mi bu kadar gidiyor? Aynı evet, koşarken de aynı şey gidiyor. Stamina gidiyor. Kahveyi de içtiğimiz için rahatladık. Şu bira içmekten içince görme yeteneğini kaybetme muhabbeti kitabını bulsak anladınız siz onu ya, ne demek istediğimi. Hani bira içince gözüm gözüm böyle bulanıyor ya. Onu bulduk mu acaba? Bir bakalım şöyle kitaplara. Hmm, bar kavgası. İki tane. Bira içmek artı. Aa bulmuşuz. Bulanıklaştırmaz. Güzel.
Güzel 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 güzel. Bunu, bunu fulllememiz lazım. Lanet, laneti yaptığımız zaman hepsini fullleyip ne diyor? Tekliyle çiğ enerjisi uyandırır. Çiğ yalnız. Kısa süre içinde indirilen yedinci silahsız vuruş yüzde üç yüz hasar verir. yedinci mi? Değil. Peki benim puanım var mı hiç kanka? Hmm, buradan bakayım. üç tane puanım var. Oh yeah baby. Aygır'a verilebilir. Ya da şuradan bir şeylere gidebiliriz. Neyse ben görevi yapayım. Zekaya da gidebilirim çünkü. Zeka da mantıklı. Oo güzel. Çektim. Gelin kardeşlerim, neredesiniz? Sessiz giriş falan yapmıyoruz artık biliyorsunuz. Bayağı yumrukçu bir manyak olduk. Öldüm mü? Ölmedi. Kıçına. Güzel. Adamın daşaklarını öyle patlatırız işte. Bana artistik yapmayacaksın. Burada Mega Crush. üç tane. Oh baby. Oh baby fuck. Gelin oğlum gelin hadi. Kükreme mükreme yapmayın bana. Geliyorsunuz gelin. Ha dışarıdasın sen. La oğlum vitaminsiz Tom Clark. Artistik yapmayacaksın. Ha, bakalım. Buralara baktık değil mi? Yani aslında her yeri lootlasam mı? Ama iyi de şeyler çünkü üç tane Mega Crush çıktı abi ya. Mega Crush'ı çektik mi var ya dünyaları süreriz yani bisikletle. Ha, merhabalar. Ha, bir yerler kırılıyor. Gelin oğlum gelin. Kafama düşmeyin. Uza Aha buraya, buraya. Oğlum sen yanıma mı düştün benim? Artist. Ha, hastalık verme lan. Burada da bir tane var. Gel ablacığım. Ha? Ablanın bacaklara. Bacaklara çalışıyorum. Oo, beşinci seviye taş kürek. on üç nokta dört vuruyor. Bizimki on iki nokta iki vuruyor. Yuh bizimkinden iyi lan bu. Yuh bir de mod koyacağım buna ben. Abi çok iyi değil mi? Aldım valla. Vallahi aldım. Ee, kanka o zaman sen ne yapacaksın biliyor musun? Bu modu vereceksin bize. Bunun içinden şunu bir alacağız. Tamamlayacağız. beşinci seviye taş kürek daha iyi lan. Şaka. Şaka vallahi şaka. Bunu da attım mı on dört mü oldu? Vallahi daha iyi. Baksana on bir vuruyor. Bu şu anda on dört vuruyor. Vallahi daha iyi. Neyse seni de satarız kanka, yapacak bir şey yok. Bunları da bir içelim şöyle. Oh yarasın tosunuma. Mümkün olduğunca üstümüzü boşaltalım. İki tane çayım da dursun. Hatta gel sen burada dur. Ya da kahve orada dursun. Bunları böyle alalım. Bunu böyle alalım. Bunu da böyle alalım. Tamam. Güzel. Evet başka? Alanları temizle görevi. Tamam. Problem değil. Temizleriz acı. Yımrığımızın tadına, yırmığımızın tadına herkese tattırırız. Ayıpsınız kardeşlerim. Burada bir şeyler var mı lan böyle kırılacak edilecek? Ha? Ee, yukarıda var mı lan? Kesin vardır ha. Dur bakayım. Buradan tırmanma bir yere göremiyorum. Var mı acaba? Ha, yok gibi. Neyse bulamadım. Çıktım. İç köpek var mı oğlum? Bak varsa baştan söyleyin. Yocum. Beynine. Beynine. Güzel. Ne var? Olta molta para. Güzel. Taş kürek sen nasıl alıyorsun bunları bakayım? Bir. iki. Oo. Bir. iki. Oo. Çok iyi değil mi? Bence çok iyi.
Hala alanları temizle devam ediyor. Şunu da alsam. bir, iki. Çok iyi lan. Vallahi billahi çok iyi. I like this. bir, iki, üç. Aa, tamam. Buradan aşağı mı gideceğiz? Aşağı gideceğiz değil mi kanka ya? Ya ben aşağıları sevmiyorum ya. Neyse girdim. Bakıyorum şöyle. Hmm. Atladım. Gelin lan. Oo, burası. Hmm. Açtım. Çömdüm. Tehlikeli bir şeyler çıkabilir diye korktum. O yüzden çömdüm. Çünkü sığınağa girdik abi. Bak şurada ayağını gördüm. Ablacığım. Tek misin? Başka var mı? Vurma lan. Ha? Vurma lan. Dur. Ha öldü abla ya. Tüh. Memelere çalışacaktım ama. Dur la burayı kapatmayalım. Kayıtlarız. Açık kalsın. Tamam gel abicim gel. İki tane zombi varmış lan. Bir şey yokmuş. Görev de bitti. Bakalım. Ne veriyorsun ya? Uuu Rikok. Severiz biliyor musun? Rikok candır. Ha, şunları kıralım. Ver kanka. Ver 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 ver. Çürük eti ver. Onlarla tarla işlerine gireceğiz. Yedinci günden sonra yavaştan tarla işlerine girmeye başlarız diye düşünüyorum kardeşlerim. Yedinci günü bir atlatalım. Ondan sonra artık yavaştan böyle bayağı güzel olur. Oo, ağır zırh derecesi diyorsun. Ver bakayım şöyle. Bu ne? Bir dakika. Aynı şey mi lan bu av bıçağı? Şu. Nerede bu? Ee, normal saldırılar kanayan yaraya yol açar. Sen? Bu da aynısı değil mi? Mod eklediğim. Normal saldırılar kanayan yaraya yol açar. Hmm. Sana mod eklesek. E, var mı yerin? Senin yerin yok. Yani ağır topuz modu daha iyi bence. Bunu şimdilik o zaman bunun içine ekleyeyim ben. Değil mi? Aa buna eklenmiyor mu? Ha ekleniyor tamam. Bunun içine ekleyeyim o beklesin. Sen, sende öyle bir zırh var. Bizde nasıl bir zırh var? Aynısı var. Tamam seni o zaman onaralım satarız kanka. Sen iyi para edersin. Pop and Pills. Ver kardeşim güzel bir şeyler bize. Asit versene lan. Ee, asit vermedi. Bunu kullanalım. Bunları alalım. Burada silah çantası. Ver oğlum güzel bir silah. Makinalı ver lan. Oo. Bak sevdiğim bir şey verdi. Level de atladım bu arada. Bu neydi? yüz ellinin altındayken her beş saniyede bir sağlık puanı kazanıyoruz. Lan bu da iyi. Bu da yakın dövüşe dayanıklılık kullanımına. Hmm, şu anlık sağlık puanı kazanmak daha iyi bence. O sebepten ben bunu da şuna koyayım mesela. Hasarını arttırırız. Güzel oldu. Bence gayet güzel oldu. Hatta buna da koyabilirim değil mi? Hmm. Neyse şimdilik öyle dursun. Burada bir şey var mı lootlanacak? Şunlar var. Ver kardeşim ne veriyorsun? Güzel. Ha, seni de kıralım. Vardı diye biliyorum. Hatırlıyorum evde. Aha gördüm seni. Alayım lan. Alayım lan. Aldım lan. O, alamıyorum. Heh, aldım. Ammo pile güzel. yedi altmış iki çıktı. Burada da başka bir şey kalmadı değil mi? Her yeri aldık mı lan? Oğlum bak bir şey kaçırmayalım. Loot kaçırmayalım bak. Ha? Yok tamam bir şey kaçırmadık gibi. Güzel. Hadi gidelim buradan. Oo, bayağı adamlar sığınak yapmışlar. Bu ne? Ha çöp. Güzel kır abi. Bunları da al abi. Bunları da kır abi. Shumway foodlarımız dursun. Açlığımız. Ha, birazcık gelmiş gerçi burada açlığımız var. Hadi yiyelim bunları. Bir tane yiyelim en azından. Kaç veriyorsun? on beş veriyorsun. İyi dursun öyle.
Merhabalar, merhabalar. Seni ben kırarım biliyorsun değil mi? Boş parçalanmış bilmem ne tezgah. Nerede benim İngiliz anahtarım? Burada. Ver bakayım şöyle. İngiliz anahtarını. Heh, tamam. İki tane, dört tane, altı tane, sekiz tane, on iki tane. Çok iyi değil mi? on iki tane dövme demir geldi. Gerçi dövme demir üretebiliyoruz artık ama. Çelik vermiyor. Çelik verse tadından yenmezdi. Aa bu ne? Arbalet oku. Kır abi. Güzel. Hmm, burada bir şey kalmış. Bu çöp kalmış. Alalım onu da. Güzel. Böyle böyle demir. Şu Salvage Operation'a vermiştim diye hatırlıyorum. Ama bir tane daha veririm. Talihli amacı değil. Hazine avcısı değil. Neredeydi oğlum? Kilit aç. Burada işler ha. Vermişim. Aa bir tane daha verebiliyorum. Niye? Gözümde atiklik gözlüğü var diye değil mi? Bakayım. Üzerimde gözümde evet algı gözlüğü var. Vereyim mi lan? Kullanırız ha. Çok işe yarıyor abi. En çok kullandığımız şey hurda işleri ya. Mesela buna bir tane verelim. Talihli amacıya da bir tane verelim. Hazine avcısına vermemize gerek yok. Kilit açmaya falan bunlara gerek yok. Patlayıcı uzmanına belki. Yani iki tane puanım kaldı. Dayanma diyor. Dayanma da aslında iyileşme faktörüne verebilirim. Evet. İyileşme faktörüne bir tane verelim. Kardiyoya daha veremiyoruz. Canımız dolsun yani. Acı toleransına da vermişiz. İyi yalıtımlı. İyileşme faktörüne bir tane daha verelim. Makinalı tüfek ustasına da gelince artık vermeye başlarız. Çünkü makinalı tüfek kullanmaya başlamak istiyorum artık abi. Şunu da alalım. Bunlar bu çelik veriyor muydu? Hadi oğlum. Ya bu da vermiyormuş ya. Uf, üzdü. Vallahi üzdü. Hmm, merhaba. Sen veriyor musun çelik? Vermiyorsun değil mi? Elektrikli parçalar falan böyle. Bunlar da lazım oluyor yani. Az. Şimdilik bu kadar yeter. Gidelim şu görevi verelim. Bir tane daha görev yapalım. Yetişir mi? Her türlü yetişir. Saat daha üç. Aa, nefesim kesilmiş ama. Kahveler, çaylar. Takılıyoruz işte bakalım. Ya zaten yakındaki görevleri verdiği için kafa rahat yani. Ya birinci seviye görevler. Ya ben motosiklet o trade yolları açılıyor. İkinci trader'ı bulmak istiyorum ama yani motosikletten sonra istiyorum ya. Bisiklet gerçekten çok yorucu bir şey. Abi ne yoruldum be. Ne yoruldun be. Koşamıyor herif ya. Ee, George'um merhaba canım.
Many thanks.
dokuz milimetre diyorsun. Korucular için okçuluk diyorsun. dokuz milimetreler alırım tabii ki de. Sen bana bir envanterini görme. Ya, ya da al tamam hadi paraya dönüştürelim üstümüze para olarak dursun. Seni... Ha, yok sen benim şeyimsin zaten. Tamam pardon. Çok özür diliyorum. Çok özür diliyorum. Ee, seni satacaktım. Çünkü taş kürek daha iyiydi. Sattım abi. Ee, burada da satacağım başka da bir şey. Bunu alıyor mu? Yok almıyor. Bunu at o zaman. Aa krizantem. Ama yok krizantem, krizantem yetiştirmeyeceğim. At gitsin o yüzden. Hiç gerekli değil. Diğerleri de Mega Crush'ı belki satarım. Yok dursun. Tamam hepsi dursun ya. Gayet iyiyiz şu anda. Sen bana bir iş daha ver.
Pleasure doing business with you.
Ee, bir tane daha zombi temizleme diyorsun. üçte diyorsun.
I you a man.
üç metrede diyorsun. Gidelim. üç yüz metrede diyorsun. üç metre ne lan?
Nerede bisikletim? Burada. Ne tarafta görev? Şu tarafta. Hadi gidelim. Geçen bölümde ne it köpek basıyordu bizi burada sürekli ya. Ben sana baktım mı kanka? Bakmışım ya. Şişko ne haber lan? Döveyim mi seni? Kükreme oğlum, sen kime kükrüyorsun lan? Seni var ya İngiliz anahtarıyla döverim ha. Kime kük... O İngiliz anahtarıyla kafasını patlattım onun ben. Oğlum bir dakika, bu İngiliz anahtarı nasıl bir şeymiş lan böyle? on dört nokta dokuz vuruyor. Oha, bizimki on üç nokta dört vuruyor. Ben İngiliz anahtarıyla döveyim oğlum o zaman adamları. Saçmalığa bak ya. Ya biraz görev yapmak istedim ya. Çok fazla görev yapmıyoruz. Ben görevleri seviyorum. Niye? Çünkü hem gittiğim zaman orayı lootlayabiliyorum. Hem de üstüne geldiğim zamana ekstra görev, ekstra para veriyor, eşya veriyor, bir şeyler veriyor. Yani görevler her zaman iyi. Oo, bir dakika abi. O bizim işimizden geçer bu arada. Ee, merhaba Kurt abi. Nasılsın? Beni görmedin değil mi henüz? Kurt abi. Kurt abinin... Aha zıpladı. Zıplama lan. Böyle beynine. Abi Kurt abi niye yapıyor bunu ya? Kurt abi. Beni görme. Abi niye vuramıyorum ya? Abi <laughs> ne yapıyor? Dalga mı geçiyor lan benimle? Aa. Abi ok gidiyor görüyor. Kurt abi. Sen bize zaten rahat vermeyeceksin. Ben sana bir tane sıkayım şöyle ha. Hem de et lazım bilin mi? Hem etini alalım. Abi dalga geçiyor bu ok benimle ya. Vallahi satacağım, kıracağım, kullanmayacağım ok hiç. Hani kurda da şimdi yumrukla giremem direkt abi. Ya tabanca sıkmayayım dedim, gürültü yapmayayım dedim de. Ne oldu lan? Ee, şişko. Bak demin senden bir tane daha vardı, ona bulaşmadım. Ama sana bulaşacağım biliyorsun değil mi? Şunu da kıralım. Sana bıçak vurayım mı lan? Ha? Niye artistlik yapıyorsun? Gel lan gel, sen yumruğumun tadına bak önce şişko. Şişkonun göbeğine, göbeğine, götüne, kafasına. Ablacığım merhaba. Ee, oha. Ayıptır ya. Nasıl vurdun yani öyle? Vurabildin daha doğrusu. Hmm, burası neymiş ki böyle? Ne olduğunu bilmediğim bir yer. Böyle ne bileyim pizzacı gibi bir yer mi acaba? Fast food restoranı falan olabilir. Olmayabilir. Şundan bir tane kullanalım. Boşa dayak yemeyelim. Bir tane de çay içelim hadi. Çay içelim. Merhaba abiciğim. Gel. Gel gel, çay içiyordum ben de. Sen de ister misin? Ama çayım bitti. Kahve verebilirim. Ne diyorsun? Ya da yumruk vereyim. Ben en iyisi sana yumruk vereyim. He? Yemezsen dayak yersin. Gel ablacığım. Ha? Şammey food var ama sen dayak yemeyi tercih ediyorsun. Teşekkür ederim. Evet, görevi başlattım. Selamünaleyküm. Kalk lan. Kalk. Kalk lan. Oğlum bak artistik yapma lan. İşin sana. Ha? Ha?
Artistik yapıyorsunuz oğlum sürekli. Oo, bayat Shumway sandviç. Çay. Çay. Ne çaymış arkadaş? Sadece çay çıkıyor. Kalk lan. Gel. Gel. Abla. Kalk lan. Ha? Başka da gelen var. Seslerinizi duyuyorum ha. Şurayı kapat. Yemekleri al. Oo, kahveler bir şeyler. O ne yemek çıktı be. Alabilir miyim? Bütün yemekleri alabilir miyim? Oo, smoothie çıktı. Bayılırız. Ama şu an içmeyeceğim onu. Onu çöle möle gideceğimiz zaman içeriz. Götürelim evimize koyalım. Oo, çürük etler bir şeyler. Çürük değil de ne? Yanmış et. Kömürleşmiş et. Yani onu yiyelim mi ya? Hadi biraz kömürleşmiş et yiyelim. yüzde seksen yedi canımız kalmış. Oh, yarasın tosunuma. Susatıyormuş bizi. Çok problem değil. Üçünü de yiyeceğim. Oo, susatsın ya, nedir ki? Al, al çay iç. Nedir yani? Aa, kahve makinesi. Ver oğlum, kahve de ver. İyi. Demleriz. Hmm, burası kilitliymiş. Gel lan. Yukarıda mısınız? Kesin yukarıdasınız. Ben sizi biliyorum. Selamünaleyküm. Kalkın lan. Çıkın oğlum hadi. Artistik yapmayın. Çıkın. Oğlum niye kendini yere atıyor? Manyak çıkıyorsun da. Artistik giriş yapıp kendini yere atıyor. Ablacım. Aa, bitti görev. Eti yer bir görev. Ne olacaktı ki? Raviola mı geldi? Vallahi raviola geldi. Nerede raviola? Ha, makarna diye çevirmişler raviola'yı, çok iyi ya. Bak üstünde yazıyor. Raviola and sauce. Oh, loot'a bak yavrum benim. Peşimde misiniz siz benim? Kapat oğlum. Kapat. Ver oğlum. Silah ver. Ha, ok verdin. Hurda bacak zırhı verdin. Bir şeyler bir şeyler. Hurda bacak zırhı. Bendeki ne ki? Bende, bende bacak zırhı mı yok? Oğlum benim bacak zırhım mı yok? Aa, vallahi bacak zırhım yokmuş ha. Onar da giy şunu hadi. Heh, bunu giyelim. Vallahi bacak zırhım yokmuş. İyi oldu. Bacak zırhımız da geldi. Çok ses yapıyoruz şu an ama olsun. Bunu, bu ne? Sopalara takılabilir. Sopa kullanmıyoruz abi. Başka burada bir şey var mı? Şöyle bakayım. Sakladınız mı bir yerlere bir şey? Bak, çanta saklamışlar. Kaçar mı oğlum? Ha? Keçeli başlık. Bunu kır. Bunları al. Keçeli başlık nereye gitti? Onar. Onar. Benim kafamda ne var? Benim kafamda hurda var. Ben bayağı hurda set giymiş gibi bir şeyim şu anda değil mi? Hurda, hurda, hurda. Eldivenim yok galiba bir tek. Eldiven şu saçma şeyi giymişiz. Ben üretebiliyor muyum acaba mesela eldiven? Eldi... Eldiven. Hurda eldivenler. Üretebiliyormuşum. Ne istiyorsun? Demir istiyorsun, deri istiyorsun, bant istiyorsun. Bir tek bantın yok diyorsun. Üzerimde yapıştırıcı var mı? Ben görüyor mu? Ben mi görmüyorum? Evet, bant diyor. Bir tane bant, iki tane, üç tane üret hadi. Üç tane bant üret. Tamam mı? E, eldiven de üret şimdi. Burada eldivenler. Aa, birinci seviye üretebiliyorum. Birinci seviyeye değmez ki. Neyse üreteyim. Bir birdir. Bir yerlerden çıkar zaten. dokuz saniye sonra üretmen de bir tık sıkıntılıymış. Buralarda var mı şey? Eee, kaçar mı? sekiz para sekiz paradır oğlum.
Evet. Aha düştü. Neyse gidiyorum ya. Aslında buraları sökebilirim biliyor musunuz mu? Şunları. Ne veriyor? Boru veriyorsun. Elektronik parça veriyorsun. Aa, Shumway Food var. Onu almam lazım. Dur. Az daha unutuyordum bak. Sen git. Etraftaki şeyleri bul. Ortalıktaki Shumway Food'u alma. Ee, altı baş aşağı istemem. Patatesi iyidir. Hmm, buraya da bakalım. Oo, hepsinin arkasına bir şey gizlemişler. Pompalı parçaları. Mısır tohumu. Bak şimdi güzel oldu bak bu. Bunu da kullanalım. Niye kullanıyorsam bilmiyorum. Bunu da giyelim. Bunu da kıralım. Tamam. Hadi gidelim. Buralarda da bir şeyler vardır ama çok da zorlamak istemiyorum. Where is my bisiklet? Where is my bisiklet? Şu tarafta. Hop. Hop. Bisikletime doğru gidiyorum. Selamünaleyküm. Aa, bisikletimi aldım. Birileri kükrüyordu burada. Nerede? Aa, burası ne? Taco truck. Bayılırım ha taco truck. Bunları alalım. Bunlar güzel şeydir. Demir veriyor bunları kırınca. Kır bak. Yani şu kadar büyük şeyim var. Bunda bile ağırlık mı oldum ben? Vay arkadaş ya. Ya bunu atabilirim. Buna ihtiyacım yok. Yani neyse yapacak bir şey yok. Dursun şimdilik. Tabii kilidi açıkmış. Kalk lan. Burada kimse yok mu? Ha. Burası şey değil mi? Taco arabası. Burada insanlar geliyormuş, alıyormuş, yiyormuş falan. Hey gidi hey be. Sonra sen gel zombi kıyamet olsun. Ne güzel bir dünya varmış. Bunları da alalım. Güzel su. Bu diyorum çay. Yani o çayları içeceğiz abi. Bu kadar mı burası? Ağırlaştım çok ya. Ha, merhaba abi. Çok ağırlaştım. Abi e, Walking Dead'de kollarını, çenelerini kesiyordu ya zombilerin. Sonra onlara böyle tasma takıp gezdiriyordu. Ben bunu yapabilsek bu oyunda ne güzel olur ya. Mesela bu abinin kollarını kestirsem, tamam mı? Ondan sonra üstümdeki eşyalarımı falan taşısam mesela, değil mi? Harika olmaz mı? Ama ne yazık ki. Bunları falan bir kıralım. Üstümüz bir tık rahatlasın. Şu çayı içelim. Avize ağacı suyunu bir içelim. Sonra miso sup yiyelim. Bayağı bir azalttık gibi. Ee, bunu kıralım. Başka kağıtları atalım. Konserve armutu yiyelim. Bunları da çok yemek istemiyorum. Çünkü bunlarla ileride güzel yemekler yapabiliriz. Ağırlığı bire kadar düşürdük. Başka da burada düşürebileceğim bir şey yok gibi ya. Farı kırsam mı bilemedim. Hadi bu çayı da içeyim. Bayağı bir rahatlayalım. Tamam. Hadi gidelim görevi teslim edelim. Saat yirmi olmuş çünkü. yirmiden önce teslim etmek lazım. Onu da bitireyim. Ondan sonra craft'a gideriz herhalde eve. Oğlum çek dur oğlum de, la.
Takılma oğlum ya. Ya bisiklet çok kötü ya. En, benim bu oyunda en sevdiğim motosiklet abi. Arabadan bile daha çok seviyorum. Şey var ya, jip. Oğlum dur takılma lan. S U V var ya, S U V. S U V da değildir ki o, bayağı jip yani. Öyle S U V mu olur? S U V daha şehir içi için olana denmiyor mu değil mi? dört çarpı dördü şehir içi için olana S U V denmiyor mu? Bilmiyorum ki vallahi kardeşlerim. Bilenler varsa yorumlarda aydınlatsınlar beni. Bu arada videoları beğeniyorsanız, buraya kadar da izlediyseniz bir like butonuna basmayı unutmayın. Abone de olun, zili de açın. Zili açtığınız zaman ben böyle ara ara video atıyorum ya. Onlara hemen haberiniz olur, hemen bildirimi gelir. Abonelik de güzel bir şey yani, abone olalım. Bence birkaç aya bin abone olur muyuz? Oluruz diye düşünüyorum yani. İnşallah oluruz. Çok istiyorum bin abone olalım. Ha diyeceksiniz ki para kazanmaya açacaksın değil mi çakal?
We have a great price. Thank you, Survivor.
Evet, para kazanmaya açacaksın da yani öyle çok abartı bir şey gelmez arkadaşlar.
I formally debt.
Para kazansam ne olacak?
Here is your reward.
Ne kadar bir şey gelebilir ki yani? Bu ne? Metal zincir modu üretmiyor. Abi ben de fazlalıktan var zaten. Sen bana dokuz milimetreyi ver. Tamam mı? Ben de senin envanterini göreyim. Tamam mı? Bunlardan bir satalım şöyle. Ee, burada satacağım pompalı parçalar var. İşim olmaz pompalıyla. Hop bir level daha geldi vallahi. Ee, burada da başka satacağım bir şey yok gibi mi? Doğru muyuz? Yani yok, yok gibi. Varsa da sonra satarız.
Thanks for shopping here.
Sen bana bir iş daha ver.
Come again.
Bulunsun biliyor musun? Hani bir tane zombi temizleme varmış.
Brilliant.
Üzerimizde bulunsun.
Guess this kind of makes
Eve gidiyorum zaten. Sabahleyin olmadı sana uğramadan direkt gider o görevi yaparım. Belli de olmaz. Ki yarın için hazırlık da yapmam lazım. Yarın belki bütün gün onun hazırlığını yaparım. Ee, evim nerede lan benim? Bir dakika. Evim nerede oğlum? Şu tarafta. Hı. Yani oraya böyle çok da zorlu bir şey yapmamıza gerek yok ya. iki üç parça bir böyle yol çizeriz. Birkaç tane hatch'le kapıyı kapatırız. Bence mantıklı. Yani şu an içeride bile onu karşılarız. Yani ne kadar olabilir ki? Ne kadar şey gerekebilir ki yani? Zombi gelebilir ki. Gerçi zombi sayısını biraz arttırdım. Hani kanlayda zombi gelsin gibi bir şeyler yaptım ama bakmak lazım. Hani çok da gelebilir mi acaba? Düşündüm şimdi de korktum ha bir tık. Gelebilir yani. Of, yorulma kanka. Motosiklet yapacağım. Direkt motosiklet yapmak istiyorum hatta ya. Yarın çünkü dokuz milimetrelerle işi çözeceğiz. Yani silah olarak dokuz milimetremiz var. Bir de yumruklarımız var. Başka bir şeyimiz yok. Ha, burası sıkıntı olacak. Biz bu yoldan doğru gelip şöyle buradan doğru içeri girmemiz gerekiyor. Yani tarla işlerine de geçmeye başlamamız lazım yavaştan. Bayağı artık savaşmak amaç, savaşmak için bayağı güçlendik gibime geliyor. Yani şuraya işte yapmamız lazım bir şeyler. Burayı bir açayım. Burayı bir kapatayım. Yani birkaç hatch dizersek bence hoş olur gibime geliyor ya. Değil mi? Evet kardeşlerim, ben şimdi buraları artık topluyorum. Yapacak bir şey yok. Neyimiz var neyimiz yok onları da bir hatırlamak amaçlı bir şeyler yapalım. Bu, bu arkadaşı satacaktık, unuttuk. Neyse. Hiç problem değil. Yemeklerimizi, cartlarımızı, curtlarımızı falan şöyle. Belki crafting bir şeyler de yapmaya çalışacağım.
Bu bölümde bu kadar olsun. Dediğim gibi videoları beğenmeyi unutmayın. Like, abone, bunlar önemli şeyler. Her zaman hatırlatmaya çalışıyorum. Keşke oyun başında da aklıma gelse de hatırlasam. Bu arada biramız da gelmiş. Yani içip içip vururuz ağızlarına. Hastalığımız hastalığımız hiçbir şeyimiz yok. Canavar gibiyiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın kardeşlerim. Hoşça kalın diyorum. Bay bay efendim. Bay bay. Ya.